Türkiye'de en popüler on kamp alanı, doğal güzellikleri, olanakları ve aktiviteleriyle öne çıkmaktadır. Bu kamp alanları, her yıl binlerce kamp sever tarafından ziyaret edilmektedir. En popüler on kamp alanı şu şekildedir. Yedigöller Milli Parkı, Bolu. Türkiye'nin en popüler kamp alanlarından biri olan Yedigöller Milli Parkı, Bolu'nun kuzeyinde yer almaktadır. Yedigöller, adını etrafındaki yedi gölden alır. Göllerde yüzebilir, yürüyüş yapabilir ve doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Borçka Karagöl, Artvin. Artvin'in Borçka ilçesinde yer alan Borçka Karagöl, Karadeniz'in en güzel kamp alanlarından biridir. Göl, çam ormanları ve yemyeşil doğasıyla çevrilidir. Karagöl'de yüzebilir, yürüyüş yapabilir ve bisiklete binebilirsiniz. Ayder Yaylası, Rize. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinde yer alan Ayder Yaylası, Karadeniz'in en popüler turistik yerlerinden biridir. Yayla, muhteşem manzarasıyla ünlüdür. Ayder Yaylası'nda yürüyüş yapabilir, yapabilir ve kaplıcalarda şifa bulabilirsiniz. Dalaman Gölü, Muğla. Muğla'nın Dalaman ilçesinde yer alan Dalaman Gölü, Türkiye'nin en büyük ikinci gölüdür. Göl, çam ormanları ve yemyeşil doğasıyla çevrilidir. Dalaman Gölü'nde yüzebilir, yürüyüş yapabilir ve balık tutabilirsiniz. Akyaka, Muğla. Muğla'nın Ula ilçesinde yer alan Akyaka, Türkiye'nin en güzel koylarından biri olan Gökova Körfezi'nde yer almaktadır. Akyaka, doğal güzellikleri, sakin ortamı ve rüzgar sörfü ile ünlüdür. Gökova Orman Kampı, Muğla. Muğla'nın Ula ilçesinde yer alan Gökova Orman Kampı, Gökova Körfezi'nin kıyısında yer almaktadır. Kamp alanı muhteşem manzarasıyla ünlüdür. Gökova Orman Kampı'nda çadır kampı yapabilir, karavan kampı yapabilir veya bungalovlarda konaklayabilirsiniz. Kelebekler Vadisi, Fethiye. Fethiye'nin Ölüdeniz ilçesinde yer alan Kelebekler Vadisi, Türkiye'nin en popüler turistik yerlerinden biridir. Vadi, muhteşem manzarasıyla ünlüdür. Kelebekler Vadisi'nde yüzebilir, yürüyüş yapabilir ve yamaç paraşütü yapabilirsiniz. Ayvalık Adaları, Balıkesir. Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde yer alan Ayvalık Adaları, Türkiye'nin en güzel adalarından bazılarıdır. Adalar, muhteşem manzaraları, tertemiz plajları ve tarihi yapılarıyla ünlüdür. Ayvalık adalarında yüzebilir, yürüyüş yapabilir, balık tutabilir ve tarihi yerleri ziyaret. Kaz Dağları, Çanakkale Balıkesir. Çanakkale ve Balıkesir illerinde yer alan Kaz Dağları, Türkiye'nin en güzel doğal güzelliklerinden biridir. Dağlar, çam ormanları, yemyeşil doğasıyla ünlüdür. Kaz Dağları'nda yürüyüş yapabilir, kamp yapabilir ve doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Kapadokya, Nevşehir. Nevşehir'de yer alan Kapadokya, Türkiye'nin en popüler turistik yerlerinden biridir. Bölge, peribacaları, yeraltı şehirleri ve sıcak hava balonlarıyla ünlüdür. Kapadokya'da yürüyüş yapabilir, balon turlarına katılabilir ve tarihi yerleri ziyaret edebilirsiniz. Bu kamp alanlarının her biri farklı bir doğal güzelliğe ve aktiviteye sahiptir. Kamp yapmak için en iyi yeri seçerken, kişisel ilgi alanlarınıza ve beklentilerinize göre karar verebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.